Merhabalar arkadaşlar, ben Faruk. Bugün hoi dört ekibiyle tekrar neredeyiz? O bok gibi oyundayız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulmadık.
Hoş buldum. Ortadan ikiye yaracaklar ve gö- götümü ay- ayıracaklar amına.
Bir anda sen sadece seni mi yarayacaklar? Faruk oturmuş dağlarında. Kafa rahat hocam.
Oğlum götümü ayıracaklar benim <laughs> amına koyayım ya.
Oğlum sıra bana da gelecek.
Bugün
Sana gelmez, sana ne olacak?
Bana niye gelmesin kardeşim?
Bugün Avrupa'nın eee, bir küçük majoruyla, eee, iki minörüyle birlikte a- Almanya'ya, ayrıca Sovyetler Birliği Polonya'yı falan isterse, Basarabya isterse Sovyetler Birliği'ne de karşı koyacağız.
Hakan Avusturya'yı alabiliriz. Ne zaman bunu yapsam ki Avusturya kabul etmiyordu benimkini.
Şimdi burada benim The Hohenzollern diye bir şey. Ona gideceğiz. Ben burada Habsburg deyip Habsburg Allies yapabiliyorum. Çok değişik.
Ben Romanya şey yolu git bence. Romanya'yı al ya.
Ama o zaman da Çekoslovakya'yı ben çöküyorum, ondan dolayı yapmayacağım.
Al toprak paylaşımlarını yap.
Normalde ben
Toprak paylaşımlarını yaptık şimdi. Kimse karşı çıkmasın. İnsan yaptık. Yani ne dedik?
yoksa ben de Habsburg olup iki Habsburg takılabiliyorsun.
Yugoslavya, Yunanistan'a doğru gideceğim ben. Barış, Çekoslovakya, Avusturya ve Macaristan kendi zaten o toprakları alacak. Utku sen de Polonya ve Romanya. Belki Barış'a belki Transilvanya bölgesi falan verirsen verirsin.
Dümenden. He.
Sen bir de mümkünse de Baltıkları da bir alabilirsen çok iyi olur biliyor musun? Sovyetlerine bir yana taş koyarsın.
Fokuslarımda varsa alırım. Yoksa almam.
Okey.
Bakalım Faruk'un, evet, et, oğlum Etiyopya'da direkt domaldı Faruk. Ben olsam hani
Oğlum ben Komünist olup Komintern'e katılıyorum. Sonra şey yapıyorum. Sovyetler Romanya topraklarını istiyorum. Sonra Sovyetler Çekoslovakya topraklarını istiyorum.
öyle götünü yalıyorsun Sovyet.
Ayası gibi hocam.
Yani peki hocam böyle yapmana gerek yoktuğunu biliyorsun değil mi?
Çok güzel oldu.
Ağla.
Yo bilmiyorum.
Et, so, şu Kuzey Afrika'yı yapmayın yani daha doğrusu Kuzey Etiyopya ve Güney Etiyopya görevini başarısız e, yaparsan şey oluyor, gidebiliyorsun yani.
Yani Utku onlara onları onların süresi yüz gün. Ben onu bekleyeyim mi yüz gün?
Bekle.
Yani ve ayrıca Etiyopya'yı tekrar puppet alabiliyor.
Ben şey yapıyordum böyle.
Aa Utku şerefsine bak koltuk olmuşsun. Utku nereden? Ikea'nın koltuğu mu yoksa başka yere falan mı? Koçtaş'ın mı?
Koçtaş.
Barış, e, sen fokuslarında şey var ha. E, o altyapı fokusuna git kanka. Hep yük- hep yüksek tut ilişkin ikisiyle de.
Ha, biliyorum biliyorum. Şu an şeye gidiyorum. Neydi? Sekreterim var ya o.
Hocam bir Avusturya'da bir şey at. De kardeşler improve falan filan falan filan falan filan.
Ben Justify atsam mı diye düşünüyorum da şimdi. Ben Barış senden önce Avusturya'ya girip alsam bir şerefsizlik gibi bir şey olur mu?
Evet.
Beyler bu arada sizin ülkenizin başında koltuk var mı?
Var.
Koltuğu oturuyoruz kardeşim. Koltuğu ülkenin başına getirmiyor.
Yani biz koltuğa değer veriyoruz işte.
Yani Utku.
Bak koltuğun tacı bile var.
Yani Utku ha koltuk ha Mussolini ne farkı var ki, aynı mal.
Çok iyi dedim. Ama Mussolini'nin artı on political power buff'ı var.
Hayda.
Gerçek Avusturya Macar kurmak için Polonya'da toprak, İtalya'da da toprak gerekiyormuş.
Veririz sonra geri alırız.
Tezgah lan bu. Tezgaha geldim.
Bunlar bir komünist amına koyayım.
Sen kaybediyor değil mi savaşı?
Yani komünist diye belliydi. Çünkü Etiyopya'yı adama direkt verdi.
Tarık kaybetmiyorsun lan değil mi savaşı?
Barış vesselam sen büyük adamsın.
Suyunu yediğim.
Sen bana yardım edersin bu savaşta.
Neyin derdini bekliyor oğlum sana?
Mussolini'ye savaş aç.
Açamıyor ki.
Sen demokrat mı olacaksın, komünist mi olacaksın?
Ben.
Bir defayda Türkçe deyince sadece iç savaş çıkarmış oluyorsun. Komünist veya demokrat olduğunu belirlemiyorsun.
Utku. Şu an benim ideolojim belli.
Ve sonradan demokrata dönebiliyorsun ya. De senin yolunun devamı çok boş.
Polonya denen bir lavuk var, bir ona mı girsem lan?
Kim diye bir lavuk?
Polonya.
Polonya. Ya daha sınırdaş bile değiliz yani.
O kadar işte gözüm kesti ama öyle bir şey yani.
<laughs> Anlıyorum Barış ben seni.
Ne oluyor lan? Oyun duruyor mu? Ne, ne oluyor oğlum? Durmuş tamam.
O sen aa bak o ortadan ikiye yarmışsın işte.
Ne yapsam Avrupa mı kursam ya?
Baktım.
Varsın. Anti kominterne katılalım. Pis komünistler.
Hayda ben bu adamla ittifak olmam abi.
Oğlum zaten faşistlerle aran kötü olacak. Sen niye komüniste kötü oluyorsun?
Yani komünistler her türlü bana girecek.
Ya faşiste girecek.
Yani ikisinden biriyle bozmak.
Sadece, sadece Danzig'i verip kurtulman yok mu?
Çok... Yok ya Danzig vatan mallı.
Lay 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 la la lay lay la la.
Pronto. Avanzate!
Akubai solenmi.
Ha, ya, ya.
Akubana J.
Öl orospu çocuğu, öl öl. Öl orospu.
Beyler şimdi bir şey deneyeceğim bak ha. Utku Pegin çıkarsa öyle bir şey deniyorum şu an. Bekle bak.
Evet. Hani Barış denedin mi?
Şu an deniyorum mesela.
<laughs> Neyi deniyorsun anlamadım ben. Ne oldu lan, tezgah mı geldi?
Beyler.
He.
Beyler.
He.
Benim dört tane o şey vardı ya, artık yok.
Aldım yere.
Yok.
Neyse oğlum, sanki kullanıyordun.
Ben bunu komutana ben bunu komutana vermiştim, tamam mı?
Ee?
Komutan sonra bir denizden bir götüreyim demiş.
Ee?
Sonra denizde bir raid atmışlar.
Ee?
Akdeniz'in derinliklerinde şimdi.
Çok iyi.
Neyse, İtalya Birliği olduk. Bu ne saçma sapan bir ülke.
Asker on bir bin lira aldım.
Ben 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 yarak gibi bir şey olacağım muhtemelen, söyleyeyim.
Şey değil mi? Faruk da Justify atamıyor. Avusturya'ya açılı satıyor. Şimdi mal gibi izliyoruz.
Ben şimdi atayım da var şimdiden bir atayım ben.
Sen at sana asker çekeceğim. Kabul etmezse ben de buradan girerim.
Ben ona Justify'ımı attım, sen alırsın zaten.
İnşallah kabul eder.
Ben, benim Create Faction özelliğim yok ya. Niye yok?
Ağla. Evet Utku, şu andan itibaren komünist oldum. Tamamen.
Evet reddetti Faruk reddetti.
Tam amen.
Anasının avradına çakayım bunun ya.
Yemin et.
He.
Hocam Viyana paketi gelir mi?
Bu deniyorum biliyorum şu an. Çok çok hard deniyorum. Ben biliyorum ama reddedeceğini ama ben kendimi tanıyorum ya.
beş x gelir mi Utku hocam?
Deneyelim. Barış olmadı benim piyum olursun. Sıkıntı değil.
Sana şimdi bir giderim. Bir giderim.
He. He.
Komünist bir İtalya İngiltere'den daha güçsüzdür. Bilgilendirme bitti.
E Faruk sen Justify ne zaman bitiyor?
E?
Sen Justify ne zaman bitiyor?
Dur Alman. Hito koş.
Okan.
Hito dur Hito.
Hito mu?
Gitti.
Toştur.
Hitoş deme.
Hititoş Hititişko. Barış Hititişko.
Ay diyorlar sal buraya geleceğiz. Sal bir de amına siktikler buraya vurun.
Aa girdi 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 girdi.
Hadi girdik hadi hadi. Pinle pinle pinle. Aha düştü. Düştü. Bak ben lan Utku ne olmuş?
Lan ucu ucuna var ya.
Utku ne oluyor oğlum? Herkes niye değişiyor? Bak Utku'nun ismi Polonya Romanya oldu. Benim de ben de artık değişeceğim ya. Vallahi ben de değişiyorum beyler. Son dört gün.
Sen ne yapıyorsun?
Görürsün.
Değişmişsin.
Son üç gün. Son iki gün.
Değişmişsin evet.
Var hatırladığım gibi öyle olacak. Son bir gün. Evet.
Ne oldu? Tezgah mı geldi? Aa, ne oldu? Socialist Republic of Italy.
Evet herkes bir değişti beyler.
Sen Sovyet kuklası mı oldun?
Yo.
Hangiyiz?
Ben oğlum işte Sovyetler Birliği gibi bir şey oldum Barış burada. Ben İtalya Birliği'yim.
Ama senin içinde fazladan millet yok ki.
Yani olacak birazdan.
Bana acil acil Romanya'da topraklar ver. Romanya'ya ver ver. Manpower lazım bana.
Manpower mı? Bakayım North Transilvanya'yı.
Acil ver.
Oğlum claim, claim'in var lan senin sadece orada.
Lan ver amına koyup koruyacağım işte.
Korlar.
Kardeşim korulamayacaksın.
Lan amına koyup versene manpower lazım diyorum.
İyi tamam al ya. Abi bir tane salladım.
İlla diyor, illa diyor Justify indir beni ya.
Ya at Barış Justify.
Oğlum siz biriniz ben de Sovyet'le size gireyim bari ya. Ben bu anı bekliyorum çünkü.
Heh. Manpower.
Oğlum Barış çok kötüdür ya lan.
Ya Barış çok çirkinsin vallahi bak ben çok iyiyim.
Oğlum sanki Romanya'ya bir şey giriyormuş gibi duruyor şimdi ben diyemiyorum ama yani.
Bak ben çok iyiyim.
Lan
Utku çok iyidir ama var ya Barış.
lan lan lan. Çekoslovakya supply'lar aktiflemiş. Ben diyorum niye çalışmıyorum?
Oğlum Sovyetler Birliği ordu getiriyor Yugoslavya. Ben böyle taşak bir herif görmedim ya.
Şuretland bir saniye Şuretland gittiği için senin şeyler gitti, supply'lar bozuldu. Ama Sovyetler Birliği sana niye yardıma geliyor? Çok saçma ya.
Lan lan
İnsanlar
Ne oldu lan?
oğlum bu
tezgaha geldi ben anladım.
Arnavutluk niye bana annex oldu oğlum?
Ayrıca kolonistken de yapabiliyorsun, annex yapabiliyorsun.
He ben onun fokusuna etmişim lan farkında değilim. Eşeklik. Evet böyle bir tarz görmedim ben.
Evet boşu boşuna Arnavutluk'tan saldıramıyorsun şu an.
Ne alakası var oğlum?
Sen Arnavutluğa şey yapana kadar adam orada limanları yiyecek.
Hayır başlat başlat ihtiyaç ya. Manpower. Gel. Gel bana.
Ya babana.
Bak döşme.
Ben bu arada Litvanya'yı alabilseydim Commonwealth ilan edecektim kendimi.
Aa direkt Faruk bana verse ben direkt imparatorluk kurabiliyor muyum lan? Aa, kurabiliyor muyum lan? Direkt Faruk Yugoslavya aldı gibi.
Senin Çekoslovakya'nın tamamına ihtiyacın yok mu?
Hı, Çekoslovakya'dan toprak seviyordur herhalde.
Tamamını istiyor diyebiliyorum ama.
Çekoslovakya mı? Çekoslovakya'nın. Çekoslovakya'nın.
Tamamını istemiyor mu Avusturya Macaristan için?
Hayır, Sudetenland istemiyor.
Oğlum tamamını almadı mı zaten?
Bence şu an tamamının bir kısmı nerede?
Hayır, hayır Sudetenland geziyor mu?
He, eşek Utku ya.
Dur bakayım.
Görmemişim pardon. Hmm, ha.
Bir sallarsın şöyle Kuzey Yugoslavya'yı barışa. Takılırız.
Alman piyade,
Garanti geldi. Evet, İngiliz garantisi gelmiyor harbiden. Niye?
Alman piyadelerin içi bal bal.
Yani öyle. yetmiş beş P P ihtiyacı var İngiliz'in.
O da Kürdistan herhalde.
Yani. Allah Just Sovyet'ten de gel Justify geliyor.
üç bu.
Nasıl Justify geliyor lan Sovyet'ten?
Evet, şey almaya geliyor neydi? Toprakları almaya geliyor. Evet, o da girer
Alman, Alman.
Ya Basarabe'yi veririm.
birazdan.
Basarabe'yi veririm. Alabilir. İstemiyorum Basarabe'yi.
Ca Direkt o Doğu Polonya almaya geliyor Utku.
E, Alman ne yapıyor beyler?
Almanya şey yapıyor ya ondan önce. O şu an Fox'una gidiyordur. Ben sana söyleyeyim Barış. O şimdi Fox'una gidiyordur.
Alman Danzig War gidiyor.
Aynen bak Alman ta bunların böyle Justify, Sovyet'in Justify'ıyla Alman'ın e, ev şey aynı anda geliyor. E peki siz niye ittifak değilsiniz hala?
Ya biz şimdi kanka yüzde kırk değil.
yüzde kırk dünya tansiyonu.
E biz şimdi aynı anda hem Faruk'la hem Alman'la mı kafa tutacağız?
Ya ben Besarabe'yi veririm.
Kim demiş oğlum benimle savaşacağını?
Sıkıntı değil mi?
Esra abi istemiyor oğlum Utku, direkt Justify'la geliyor.
Tam Justify'da Besarabia yazıyor.
E tamam da o gidecek şey yap. Doğu Polonya'da claim var. Tek herkes atacak claim'i. Oh, kırk uçağı basınlarımız da başladı. Hmm. Şöyle bir e, Budapeşte taraflarını bir bombalasak mı kaslarla?
Gelin garibana vurun tabii siz. Bu arada yıl kırk oldu. E, bu Alman hala bana girmedi.
Onun çocuğu. Declare war atarken garanti attı Yunanistan'a.
Oğlum bak bana Justify geliyor diye gözüküyor ama
Bence Utku gel.
ver.
Kanka Sovyet girecek amına koyayım.
Lan Libya? Lan? Libya serbest kaldı eventle. Neyse canı sağ olsun kardeşim, görüşürüz.
Bay bay kardeşim benim.
Çok çok güzel hizmetler verdin bize. Hiçbir boka yaramadı. Bomboş çölleri vardı. Kaç fa- fabrikasınız beyler?
doksan sekiz.
Evet. Almanya size siktir bu. Ne oldu lan bana?
doksan. Aa geçmiş lan beni Barış.
Lan bana Justify geldi.
Allah!
Ne oluyor oğlum?
Girdi girdi. Sovyet girdi.
Bana Justify geliyor.
Sovyet girdi.
Oğlum bana niye Almanya'dan Justify geliyor?
Niye gelmesin?
Ayrıca Alman Sovyet'e girecek. Utku bizim çıkıp Alman ittifakına girmemiz yok mu?
Baş
E ne güzel.
almaz ki. Almaz ki.
Ya tutarsa?
Ama faşist değiliz Alman.
Yani bir de Almanya.
Barış ben seni çağırmayarak intihar etmiyorum Barış.
Neyse ne yapıyorsunuz abi?
Sen bir bak bakayım. Sen beni çağırma bakayım. Ben burayı şu an...
İyi lan çağırıyorum hadi bakalım.
Çağırma çağırma.
<laughs> Beyler ittiriyorum.
Tüm dünya bizim için. Ha.
Utku hadi hadi Sovyet'i düşür düşür.
Beyler soyut düşüyor.
<laughs> Helal Moskova düştü. Ama böyle yenen var değil mi? Evet Faruk Justify.
Barış harbi düşüyor lan.
Faruk yüz kırk beşine geliyor. Oo, otur amına.
Oğlum kim bana? İtalya geliyor evet. Mükemmel.
Bulgaristan Akis'e girdi.
Buralar karıştı ya. Ya masa istemem. Loy loy.
Aa. Çıkartma mı attı? Ne yaptı?
Şuraya bak.
Nereye bakayım lan?
Utku. Çöz lan. Göteborg Romanya'nın dağları geldi lan Utku.
Üf.
Tüm dünya bizim için.
Hasan Masa işte.
Mükemmel.
Oley be. Sovyet debufflarını kaldıramıyor.
Ama Sovyet Barış'ta e, savaşta olduğu için kaldırabilecek.
O zaman oley be. Yine kal. Her türlü oley Utku.
Bana itildik.
Nereden? Aa, tezgah lan bu. Barış bakalım bir dümenden deneyelim.
Utku itiliyorum, Utku itiliyorum. Benim şey askerlerin şeyi bozuldu. İtti ya yarrayiko.
Ay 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 ay. <laughs> Kokanay Yeko.
Hacı bir yerde supply sıkıntısı var dedim. Bu kesin buradan iter oradan itti amına koyayım.
Ee, Barış sana ufak bir bilgi, sana bir S S yollayayım mı?
Heh. Adam koşuyor, adam şeye koşuyor.
Barış bir S S'e bak.
Paket yiyeceğiz, paket.
Phuket.
Sana koyayım sen nasıl dolduruyorsun bu kadar hızlı? Ben onu anlamıyorum ki. Bu adam bu da beş diye girdi Utku. Tam girdi bu da beş diye lan Utku.
Lan oğlum Litvanya'yı aldı pezevenk.
Hocam Macar bu kadar mı güçlüymüş lan?
Almanya, Al- Almanya.
Asker sayım da yetmiyor ki amına koyayım adam tutmaya. Adam yarıyor geçiyor ya. Asker sayım yetmiyor şaka gibi. Utku yarıyor adam beni. Çatır çatır yarıyor.
Barış bu ne amına koyayım? Hiç mi askerin yok? Bu ne oğlum? Utku'nun başkentine
Askerim var.
Adamın sıfır manpower'ı var oğlum.
yakınım.
Adamın sıfır.
Askerim var. Manpower'ım yok. Utku bu girdi amına koyayım. Varşova'ya giriyor.
Bu ara Utku, Utku sana bir bilgilendirme yapabilir miyim?
Yap.
Ee, Barış düşüyor, sen de düşüyorsun.
Ben majörüm çünkü.
Basitti beyler, ne diyelim ya.
Dur dur ya dur dur bir.
Basitti, ne diyelim. Utku şu an var ya, şu an var ya, bu başa mı ittik lan Sovyet'i tarzı böyle. Oğlum bu ne, ben aşağıda Sovyet'le öpüşeceğim birazdan.
Oğlum sen bizi satmasaydın, yani o, o yolu komünist yolu gitmeseydin şu an çok daha mutlu olacak.
Utku ben geri çekilme hattı yaptım tamam. Utku ben geri inşallah buradan düşmem Utku geri çekilme hattı yaptım. Aman dur. Sakın başlatma, sakın başlatma.
Tamam. Başlatmıyorum.
Sakın başlatma. Ha, tamam. Beyler hadi dayanın lan babanızı dayanın. Aşka dertler katmer katmer. Lan. E başkent düşmedi.
Barış bu ne başkenti kaldı mı? <laughs> Başkent bir şey mi kaldı?
Bak
Ben yaşıyor muyum?
Evet, ne oldu? Ne oldu oğlum, bu ne? Utku yaş.
Oğlum ben nerede yaşıyorum?
bu isim ne lan böyle?
Utku sen nerede yaşıyorsun?
Oğlum ben buradayım.
Lan Utku serbest kalmış. Utku serbest kalmış.
Beyler özgürüm ama niye buradayım?
Utku.
Beyler benim adım niye böyle lan? Pardon amına koyayım.
Bir şey var mı?
Pardon ben de ben de pardon amına. Emanuel gitse bizi
Yarrak var bizle beraber olmuyor bize düşman oluyor.
değil mi? Allah.